Türkiye'de e, biraz daha İran'a yakın diyelim <laughs> e, kesimler. E, bu e, Suriye meselesinde de yani Esad'a yakın olan e, diyorlar ki bu İsrail ve Amerika'nın e, operasyonu, e, yani onların çıkarlarına hizmet ediyor diye böyle bir eleştiri var. Siz ne düşünüyorsunuz bu eleştiri için?
Şimdi Halep İsrail'den ne, İsrail'e ne kadar yakın? İran milisleri Kuneytra'daydı. Jolan'a çok yakındı.
Hı hı.
Ee, Lübnan'da anlaşma yaptı ve çekildi Hizbullah. Çekilmeseydi, oradan girseydi İsrail'e.
Evet.
Ee, Kuneytra'dan çok rahat rejimin cephesi açık İsrail'e, oradan savaşsaydı. Halep İsrail'e en uzak nokta aslında İran için. Bu yüzden Halep ve Hama operasyonu aslında bunlarla ilgisi yok. Ama şu net, e, stratejik bir boşluk oluştu ve bunu aslında bunu kullanmak için en e, verimli zaman bu oldu. Yani geçen hafta içerisinde oldu.
Evet. Yani İsrail'in saldırıları böyle bir stratejik boşluğun oluşmasına yardımcı oldu aslında.
O kesinlikle İran'ın, yani şunu söyleyeyim, iki eğer hani daha büyük perspektiften bakarsak iki önemli stratejik e, e, değişim oldu veya e, nasıl faktör oldu. Bir, Ukrayna'daki savaş Rusya'yı zayıflattı.
Evet.
İki, e, Gazze'deki e, yedi Ekim e, saldırısı ve ondan sonra İran'ın e, oraya çekilmesi, o savaşa çekilmesi, e, Hizbullah'ın da e, ayrı bir cephe açmak istemesi e, ve İran'ın oraya çekilirken Suriye'deki askerlerini çekmesi, yani asker değil aslında Hizbullah'ı çekmesi. E, o gerçekten etkili oldu, stratejik olarak etkili oldu. Bunu e, inkar etmek, e, yani inkar edemeyiz. Ama şu var, İran Suriye'deyken veya rejim, şu anda Esad rejimi en fazla anlaşan, yani şu İran Suriyelileri katlederken, Hizbullah on bir yıl boyunca Suriyelileri katlederken İsrail'le ve Amerika ile anlaşıyordu. Hala şu anda Irak'tan gelen Şii milisler, gerek Hizbullah, Irak Hizbullah, gerek Fatimiyyun e, Tugayları, hala Amerikalılarla Irak, e, Irak'ta anlaşma içerisinde Anlaşma içerisindeler. İsteseler de Amerika'nın üstlerine saldırırlar Irak'ın içerisinde.
Evet.
Bu yüzden olay öyle değil. Oyun bu şekilde oynanmıyor. Burada e, herkes herkesle birlikte herkese karşı olabileceği bir denklem. Baştan beri öyle kuruldu. Yani Suriye Savaşı'yla.
Evet.
Bu aslında Lübnan'dan beri öyle. Yani e, sürekli müttefikler değişiyor. O müttefikler arasında illa bir tam bir ittifak oluşması şart. Şu anda Rusya, İran arasında bir sürtüşme var. Rusya rejim arasında bir sürtüşme var. Türkiye, Rusya ile bu Soçi sürecini götürürken iki ülke arasında da sürtüşmeler yaşandı. Bu yüzden bu sürtüş, sürtüşmeler fırsat yarattı e, Suriye muhalefetine.
Evet. Peki şimdi e, Hama'da e, Hama'da bir durdu. Orada da bir direnç var. E, rejim güçleri de orada direniyorlar. E, ne kadar ilerleyebilir? Yani nasıl görüyorsunuz sahayı?
Şimdi şu anda diplomatik çabalar var. İşte İran Dışişleri Bakanı iki gün önce e, Sayın Hakan Fidan yine e, telefon görüşmeleri yaptı.
Hı hı.
İşte Astana e, paydaşlarıyla. E, eğer Astana süreci e, aynı şekilde yani siyasi olarak devam ederse ve tabii ki artık onun kuralları değişti.
Hı hı.
E, şu anda Türkiye en zayıf e, bölgesel oyuncuyken şu anda en güçlü. Rusya'dan da güçlü, İran'dan da güçlü. Yani şey olarak da güçlü.
Hmm.
Yani bir <laughs> e, coğrafik olarak da çok ciddi bir alan kazandık. E, rejim tarafı tamamen Rusya müdahil olmadan önceki haline düştü.
Pozisyona döndü. Evet.
Hatta şunu söyleyeyim, e, ben bizzat yani ben bizzat şahsen koalisyon başkanı iken Esad'a mesaj gönderdim. E, e, Umman aracılığıyla, Umman Dışişleri Bakanı aracılığıyla Esad'a şunu söyledim. Ya şu anda bu Rusya müdahil olmadan önceki, e, ya bizim senden hani intikam alacağımız yok. O zaman Suriye, ya Şam'daki Esad'ın sarayı e, Suriye Özgür Ordusu tarafından hedef alınıyordu. Yani Guta'dan atılan füzeler kendi sarayını isabet ediyordu. Onlarla istişare yaparak, ya Guta'dakilerle istişare yaparak e, dedim şöyle bir teklifte bulunacağım. Umman da götürdü bu teklifi. Teklif şu. Yani iç savaşı büyütmeyelim. Yani intikam da olmasın. İç savaş da olacak. E, kargaşa yaşanacak. Sen şimdi Umman'ın şeysi yok. E, Uluslararası Savaş e, Mahkemesi'yle bir anlaşması yok. E, Umman seni konuk etsin. Daha önce de yaşandı. İşte Bin Ali şeye gitti, Suudi Arabistan'a gitti. Nevaz Şerif Dubai'ye gitti. Yani daha önce bu yaşanmış şeyler. Böyle bir teklif e, sağ olsunlar da kabul etti Umman, Ummanlılar ve Esad'a gitti. Bu mesajı iletti. Esad'ın e, cevabı çok ilginçtir. Yani gerçekten Esad'ın nasıl düşündüğü, ya Esad'ın kafasındaki çıkış stratejisini oradan ben e, almış oldum. Diyor ki ben ya burada yani benim sizin gibi diyor şimdi Körfez ülkeleri gibi veya Saddam gibi şöyle bir şey söyledim. Yani hani Saddam bu teklifi kabul etseydi Kuveyt'ten e, Irak bu şeye girmeyecekti. İç savaşa girmeyecekti. Bölünmeye, bölünmeyecekti. Kendisi de idam edilmeyecekti ama kabul etmedi. Benzer teklifler gitmişti. Ben hatırlıyorum, daha öğrenciydim. E, hatırlıyorsanız e, rahmetli Necmettin Erbakan, yo yo Necmettin Erbakan bu e, arabuluculuğu yapmıştı.
Ecevit.
E, birçok Arap lider gelmişti, Müslüman kardeşlikler ağırlıklı. Ve Suudi Arabistan'la e, Irak arasında hem Saddam'la görüştüler hem Kral Fahd'la görüştüler. O zaman ben çeviri yapıyordum ondan. Yani o zaman ben öğrenciydim.
Hmm.
E, çeviri yapıyordum her iki tarafa da. E, Saddam kabul etmedi. Şimdi dedim Saddam bu fırsatı kaçırdı. Sen de bu fırsatı yakalayarak hani bir kahraman da olabilirsin. Yani Suriye halkını kurtararak. Adamın cevabı çok ilginç. Hatta mesajı götüren e, Bin Alavi şu anda e, iktidarda değil. E, ben anlamadım dedi bu cevabını. Diyor ki ben sizin gibi hani yurt dışında hani malım mülküm yok. E, bütün şeyim burada demiş. Ben Şam'ı bırakırsam demiş, Humus'a giderim, sahile giderim. Bu yani mesela Halep demiyor, ne bileyim Deir Zor demiyor, Dera demiyor.
Hmm.
Minik Alevi devletini kafasında kurmuş. Yani e, bu yüzden kucaklayıcı zemini çünkü oralarda, diğer şehirlerde yaşayamayacağını biliyor.
Hmm.
Şu anda o stratejiye, yani şu anda bu dört günlük operasyon sonrasında eğer haritaya bakarsanız gerçekten Rusya müdahil olmadan önceki duruma düştü. Humus, çünkü Humus'ta Nusayri şeyi fazla. Şam, Humus ve şahil, sahil şeridini kurmak istiyor.
Hı hı.
Güneyi bıraktı. Güneyde bakın Kuneytra var, Dera var, Süveyda. Süveyda'da Dürzüler var. Sevinç gösterileri yapıyorlar.
Dürüzler var. Onlar zaten isyanda.
Dür, Dürzüler günlük baz, yani günlük bazda meydanlarda Halep'teki operasyonları destekliyorlar.
Hı hı.
E, Deralar e, camilerden tekbir getiriyor. Kuneytra diye zaten şu anda İran değil İsrail hakim. Yani belki bu bilgiyi çok kişi bilmiyor. İsrail Golan'dan indi Kuneytra'ya. Hatta asfaltlı yollar yaptı.
Hmm.
Oradan İsrail askeri istediği şu anda o asfaltlı yol Şam'ın sınırına kadar geliyor.
Öyle mi?
Yani ve Esad bu süre içerisinde Esad hiç sesini çıkarmadı.
Hmm.
Sesini bile çıkarmadı. Bu yüzden baştan beri İsrail, Esad'ın İsrail'e yani en iyi müttefikiniz benim mesajlarını gönderiyor. Bakın buna bize. Hatta İran'ın Esad'dan rahatsızlık duymasının sebebi şu. Sürekli Şam'da hedef alınıyor İranlı yetkililer.
Evet.
Ee, Hizbullah sürekli Şam'da. Bu bilginin Esad'dan sızdığına inanmaya başladı İranlılar. Bu yüzden İranlar da artık Esad'a güvenmiyor.
Hmm.
Dediğim gibi bu müttefikler arasında artık bir e, sürtüşme yaşanıyor. Bu yüzden e, böyle bir e, sarsan sarsıntı, yani rejimin içerisindeki e, sarsıntının kendisi bile fırsat oluşturdu.
Peki Y P G ve bu S D G Esad karşıtı bir şeye katılır mı e, koalisyona? Yani onu devirme planı.
Y P G, Y P G baştan tabii ki istiyor ya.
Çünkü onlar çık dışarı çıkmıştı.
Şimdi Y P G'nin durumu şu. Baş, şimdi Y P G'yi biliyorsunuz, önceki, yani Y P G gelmeden önceki Kürt e, halkı rejime katıldı.
Evet.
Rahmetli Meşal Timo bu isyanı, eğer bilmiyorum hatırlıyorsanız, bu isyana öncelik etti.
Evet, evet, öldürülmüştü sonra.
Esad Y P G'yi Kandil'den çağırdı ve Y P G'yi o Kürt isyanını bastırması için kullandı. Michel Timo da öldürüldü. Y P G tarafından öldürüldü.
Öldürüldü.
Yani Suriyeliliği savunan Kürtlerden kurtuldu Esad Y P G aracılığıyla. Y P G'ye bu sefer özellik verdi. Anayasayı da ona göre değiştirdi. Y P G orada bir entite olarak kuruldu. Şimdi Amerikalılar geldikten sonra Amerikalılar da bu şeyi pekiştirdi. P K, P K, şey, Y P G'nin gücünü. Yalnız Y P G Esad'ın müttefiki değil. Esad da bunu biliyor. Y P G her iki tarafa, ya gerek şimdi Y P G'nin gerek Washington'da gerek Moskova'da ofisi var. Hem Ruslara hem Amerikalılara yakın, yani eşit mesafede. Esad'a ve muhalefete de yine eşit mesafe. Fakat şimdiye kadar Türkiye'nin vetosu vardı Y P G üzerinde. Çünkü Y P G'yi komuta eden e, asıl e, nasıl diyeyim merkez Kandil. Kandil'de e, şeyi Cemil Bayık'ın şeyinde e, kontrolünde, o da İran'a yakın.
Ülkesinde.
Yani sonuçta öyle bir şey var. Amerikalılarla İran arasında bu Irak'tan dolayı hala bir şey var. İran, yani Hizbullah demiyorum. İran hükümeti olarak, İran'ın devleti olarak Amerikalılarla anlaşıyor Irak'ta. Suriye'de de anlaştı bu Y P G konusunda. Şimdi Türkiye'nin bu bundan dolayı Y P G'ye karşı bir vetosu oluştu. Ben Y P G ile anlaşmıyorum, P K K ile anlaşıyorum diyor. P K K da benim için terörist bir örgüt. Amerika bu sefer e, Türkiye'ye P K K e, figürlerine karşı e, şey yapabilir. Hani bir bir şekilde nötralize edebilirsiniz. Zaten böyle bir operasyonlar da başladı. Öyle bir imkan verdi. E, tahmin ediyorum ki bu e, son gerek Putin'in Ukrayna Savaşı'ndan sonra, gerekse işte İran'ın kendi kabuğuna çekilmesinden sonra Amerika'nın Türkiye'ye gönderdiği mesaj yine eski şeyimiz e, geçerli. Eski önerimiz nedir o da? Hani burada e, bir Y P G ile anlaşma yaparsınız, size karşı silah bırakırlar. Yani Türkiye'ye karşı, yani P K K'nın silah bırakması. Oradaki çözüm sürecinde e, Suriye muhalefetiyle Y P G bir taraf olarak rejimle otururlar. Teklif bu. Bu teklif bence şu anda Türkiye'deki çözüm sürecinin hızına bağlı olarak ya şeyden düşer, yani masadan kalkar veya pekişir.
Hmm.
Ee, şimdi Halep'teki kazanımlardan sonra tabii Türkiye e, daha güçlü oturacak masaya.
E, ama şu da var, e, Fırat'ın doğusuna çekildi Y P G. Orada da Amerika'nın himayesi var, devam edecek.
Evet.
Fırat'ın doğusu Suriye'nin e, kasası. Hem e, su kaynaklarından en zengin hem de petrol ve enerji kaynaklarından, yani gerek hem yani hem Halep hem İdlib hem rejim oradan satın alıyor enerjiyi. Su kaynakları da oradan geliyor. Bu yüzden e, yine Amerika burada çok fazla enerji harcamadan yine e, bu şartını dayatabilir.
Hmm.
E, bundan bundan yalnız Rusya'nın e, yani bu şey, bu konseptin Suriye'nin bölünmesine veya konfederal bir yapının oluşmasına neden olacağı için Rusya'nın şu ana kadar vetosu vardı. Bundan sonra yani Türkiye ile bu, burada e, örtüşüyor Türkiye ile Rusya'nın yaklaşımı.
Peki Alptekin Bey,
Ha,